Değerli arkadaşlar, herkese günaydın, merhaba. Arkadaşlar, geçtiğimiz haftalarda CHP Mersin İl Örgütü kongreye gitti. Bu kongrede bazı gelişmeler yaşandı. Bunları size aktarmak ve kısa bir değerlendirme sunmak istiyorum. Değerli dostlar, kongrede 3 belediye başkanı mevcut, 3 belediye başkanı il oylamasında delege yazılmadı. Ve aynı 3 başkan genel kurulda da listeye giremedi. Sayın Mezitli Belediye Başkanı Sayın Neşet Tarhan, Yenişehir Belediye Başkanı Sayın Abdullah Özyiğit ve Tarsus Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan listelere giremedi. Hem il oylamasında delege yazılmadılar hem de önümüzdeki günlerde Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel Bey'in gideceği genel başkanlık seçimlerinde oy kullanamayacaklar. Yani kurultaya isimleri yazılmadı. Bu çok önemli bir gelişme. Açıkçası buradan şöyle bir tablo çıkabilir. Bu üç başkan ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin önümüzdeki yerel seçimlere gitmeyeceği yönünde bir fikir sahibi olabiliriz. Tabii yeni gelişmeler olursa, şartlar değişirse bir şey diyemiyorum. Ancak şu anki durumda durum böyle. Bu kongreden sonra Tarsus'ta Haluk Bey'in Haluk Bey'i sevenler partide 50'ye yakın kişi bir istifa gerçekleştirdi. Bu bir protesto manasında yapıldı. Ancak bunun pek bir şey ifade edeceğini zannetmiyorum ki Tarsus'ta parti içerisinde çok etkin isimler var. Mesela Sayın Ali Boltaç gibi. Hemen bunu durumu toparlayıp üzerine örteceğinden şüphem yok. Ki Sayın Vahap Bey'in de Mersin siyasetine ne kadar hakim olduğunu biliyoruz. Yani bu sadece bir sıcak bir gelişme. Sizlere aktarmak, sizi bilgilendirmek istedim. Değerli dostlar, burada Vahap Bey'in kararlarının çok önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu için Mersin siyasetini kuş bakışı görme gibi bir şansı var. Yani siyasete 1-0 önde başlıyor gibi bir durum söz konusu. Yukarıdan gördüğü için karar sürecinde daha oturaklı, daha olgun kararlar verebiliyor. Ben şahsen Vahap Bey'in kararlarını da doğru buluyorum. Bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak. Bu noktada da genel merkezin Vahap Bey'in sözlerine kulak vereceğinden de zerre şüphem yok. Değerli dostlar, ileriki süreçte yeni gelişmeler olduğunda yeni bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Bir başka değerlendirme videomda görüşmek üzere. Herkese hayırlı sabahlar.